Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf Hayat Bilgisi ders kitabı 20, 21, 22 ve 23. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz görüşlerim değerlidir. Sınıfınızla ilgili kararları nasıl alıyorsunuz? Sınıfımızla ilgili kararları alırken öğretmenimiz ve sınıf arkadaşlarımızla birlikte fikirleri paylaşarak alıyoruz. Resimdeki öğrenciler sınıflarını süsleyeceklerine karar vermeye çalışıyorlar. Onlara kararlar alırken izleyecekleri bir yol öneriniz. Öğrenciler sırasıyla konuşup fikirlerini ortaya koymalıdırlar. Öğretmenlerinin yanında kararlarını açıklamalıdırlar. Bu sayede ortak karar verip ona göre sınıflarını süsleyebilirler. Sınıfınızda uyulmasını istediğiniz kurallarla ilgili önerilerinizi söyleyiniz. Önerilen kurallardan sınıfınız için gerekli olanları belirleyiniz. Kabul edilen kuralları aşağıdaki panoya yazınız. Her gün iki nöbetçi öğrenci belirlenerek sınıfta bırakılabilir. Her teneffüste diğer öğrenciler dışarıya çıktıklarında sınıf kabaca temizlenerek havalandırılabilir. Sınıf başkanı tarafından para kutusu tutulabilir, yere çöp atan arkadaşlardan ceza olarak 25 kuruş alınabilir. Bu sayede gerek çöp atmanın kötü bir şey olduğunu öğrenecektir. Toplanılan bu kutudaki para ile de belirli günlerde sınıfa eşyalar ve hediyeler alınarak herkesin yararına kullanılabilir. Öğrencilerin hayvanları koruma günü ile ilgili yapacakları pano hazırlama çalışması hakkındaki konuşmalar verilmiştir. Hasan'la aynı grupta çalışmak ister miydiniz? Niçin? Hasan'la aynı grupta çalışmayı istemezdim çünkü Hasan hiç çalışmada görev almak istemeyen birisi. Böyle bir kişiye grup içerisinde tutmayacaklardır. Bu diğer arkadaşların da performanslarını aşağıya çekeceği için benim de çalışmamı engeller. Sizce Ömer adil bir çalışma ortamı oluşturabilir mi? Ömer adil bir çalışma ortamı yapmadığını düşünüyorum. Çünkü rastgele bir şekilde görev dağılımı önermiştir. Her öğrenci yapmak istediği işi yaparsa daha iyi bir grup çalışması ortaya çıkar. Elif'in grup çalışmasında nazik bir dil kullandığını düşünüyor musunuz? Niçin? Elif grup içerisinde nazik bir dil değil, emirci bir dil kullanmaktadır. Resimleri Ali getirmesi gerektiğini söyleyerek başkasının yerine kendisi karar vermiştir. Nazlı'nın önerisine katılıyor musunuz? Neden? Nazlı'nın önerisine katılıyorum. Çünkü görevlendirme rastgele olmasındansa isteyen istediği görevi yaparak zevk alacağımız, daha başarılı olabileceğimiz bir görev alabilir. Bu şekilde grup daha fazla başarı elde etmiş olur. Ortak alınan kararlarla düşüncesini belirtmeyen bir arkadaşınıza ne önerirsiniz? Alınacak ortak bir kararda kararını belirtmesini önerir ve ortaya çıkacak karardan daha daha sonra memnun kalmazsak pişman olacağını söylerim. Aşağıdaki davranışlardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Sınıfımızla ilgili kararları öğretmenimizle sınıf başkanımız birlikte almalıdır. Yanlış.
Katıldığımız etkinliklerde üzerimize düşen görevleri yerine getirmeliyiz. Doğru. Düşüncelerimizi söylerken arkadaşlarımızı incitmemeye özen göstermeliyiz. Doğru. Arkadaşlarımızın düşüncelerine her zaman saygı duymayabiliriz. Yanlış. Sınıfımızla ilgili kararlar alırken oylama yapmamalıyız. Yanlış. Aldığımız kararlara sadece oy veren kişilerin uymasını istemeliyiz. Yanlış. Düşüncelerinize değer verilmesi size neler hissettiriyor? Kendi düşüncelerime değer verilmesi beni çok mutlu eder. Kendi fikrimin başkaları tarafından dikkate alınıp değer görmesi iyi bir şeydir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.